Masal'la birlikte, gerçek adı Masal değil de adını duyurmayacağım. Şimdi çok güzel bir yarışma yapacağız. Şuradaki bir oyunda en uzağa kim atlar yarışması yapıyoruz. Geliyor mu? Masal'ın arabasına bakın be arkadaşlar. Beni de al bari giderken. Ha? Bug oldu. Bre. Hadi gel. Gelsene. Şimdi başlıyoruz. Ben geldim. Gel. Ay bekle, ilk ben başlayayım sonra sen bırak onu. O motorla değil, bu motorla. En yükseği kim atlar? İlk ben, sonra sen geleceğim. Ben gel dediğimde. Sonuçtan bakacağız kim daha çok atlamış. Uy. Kaç lan? Evet oldu. Masal sıra sende. Sıra sende. Şimdi başlıyoruz. Gidiyor, ben buradan sonucuna bakacağım ha. Birisi 536 metre yapmış. Oo. Baya bir metre, baya baya. Masal, ben seni geçtim. 214, sen 183 yapmışsın. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden bir tur yapacağız. Ağlama ağlama. 183 yapmış. Şimdi bırak o motoru. Onunla yok, onunla yok. Onunla yok, bırak onu. Onunla yok. Hadi başlıyoruz. İlk ben yine. Evet arkadaşlar, sürüyorum motorumu. Koştu. Yine bir hızlandırma. Gidiyorum. Bayağı bir kilometre. Masal kaç yapmışım? Masal 229 yaptım. Sıra sende.
Arkadaşlar beni geçer mi? Geçemez bence. Lay lay. 226. Sadece 3 puan geridesin. Masal tekrar sıra bende. Ağlama ağlama, bugünler gelir. Sen zaten ağlıyorsun. Evet. Hızlı gittim. Burada da hızlı gittim. Lay lay. Sıra masalda hadi. Arkadaşlar beni geçebilir mi sizce? Evet. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Yeni bir sıralama yok mu? Yine aynı. Aynı. Aynı aynı. Sıra bende. Evet, sürdüm motorumu. Bir hızlandırma derken 2, 3 gelmedi. Çok pis gittim. Yapma be ya. 233. Evet, sıra masalda. 233 yaptım masal. Sen kaç yaptın bakalım? Masal kaç yaptın? Konuşabilirsin.
226.
Uy, sıra bende. Şimdi başlıyorum. Bir hızlandırma oldu. 276 yaptım. Masal buradakiler en yükseğini söylüyor. O yüzden gittiğinde bak. Binek mi bu? Masal binek mi?
Değil.
Hadi.
Evet. Masal gitti yarışmacımız. 258. Masal gel şimdi kulenin oraya. Şimdi arkadaşlar kulenin oraya gidiyoruz. Beni takip ediyorsun değil mi? Geliyor mu? Evet arkadaşlar. Bu masal çok hızlı. Giderken bari beni de al ya. Evet. Şeye doğru geldim. Bir küçülüyorsun, bir büyüyorsun. Ne olacak senin bu halin? Hadi içeri doğru. Gel. El salla. Görüşürüz arkadaşlar.